Babacığım.
Kızım.
Ben komşuya gidiyorum.
Keşke geleceğini haber verseydin. Karşılardım seni. Gelsene babacığım içeri, kapıda kaldın. Buyur babacığım.
İçeri girmeyeyim. Burada oturalım.
Ama olmaz ki. Ben sana kahve yapayım.
Yine gel kardeşim.
Sen de gel.
Olur olur. Aa, bana bak. Fikret'ten bir haber alırsan bize de söyle, gözünü seveyim.
Söylemez miyim? Hadi görüşürüz.
Güle güle, güle güle.
Leyla'cığım.
Ne yapıyorsun kızım?
Babamın ortancılarına bakıyorum. Hep ortancılar çekiyor sıkıntıyı. Nasıl da sıkışmış kalmış gibi duruyorlar güllerin arasında. Necla küçüktür anlamaz. Şevket büyüktür yapmaz. Ne yapsa ortancılar yapar. Küçükken hep ben yerdim zılgıtı.
Leyla, şu boşanma işini konuşalım diyorum kızım.
Babam nerede? Niye hala gelmedi?
Leyla gitmesene kızım.
Sıkıldım.
Bana bırakın. Kahve yapayım, içelim birlikte. Falda bakarım.
Hı hı.
Getirirken döküldü tabağı azıcık. Ben gidip bir peçete getireyim.
Fikret, otur şuraya.
Nehir abla numarayı aldığını söyledi. Ararsın diye bekledim ama geleceğini hiç tahmin etmedim.
Kusura bakma, habersiz geldim.
Hayır, onun için söylemiyorum. Seni gördüğüme çok sevindim baba.
Ben de. İyi ki gelmişim diyorum. Tam zamanında.
Deniz, Tahsin Bey'in kızı. En büyükleri. Aslında çok iyi bir çocuk ama tabii annesinin yerine beni oturtamıyor haklı olarak.
Sen burada mutlu değilsin kızım.
Bunu söylemek için çok erken baba. Dün bir, bugün iki. Nasıl inatçı olduğumu bilirsin. Her şey yoluna girecek.
Nasıl inatçı olduğunu biliyorum. Evet.
Fikret abla.
Caner gel buraya.
Bana ne?
Çocuklar ne oluyor?
Caner ebeydi kaçtı, oyunumuz yarım kaldı.
Ama hep bana kızıyorlar, ne yapayım?
Aa, olur mu öyle şey?
Mızıkçılık yapıyor Fikret abla. Yok sıkıştım, yok karnım acıktı. Buna mı bakayım, oyun mu oynayayım?
Bu Mehmet, bu Caner. Bu bey de benim babam çocuklar. Hadi.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Siz biraz oturun. Ben size yiyecek bir şeyler getireyim. Sana da hazırlıyorum Mehmet.
Tamam.
Babacığım.
Hayır, teşekkür ederim.
İstanbul'dan mı geliyorsun?
Geliyorsunuz.
Evet, İstanbul'dan geliyorum.
Kalacak mısınız burada?
Hayır.
Sen benim babamı tanıyor musunuz?
Hayır. Tanımıyorum.
Kapat kapat. Bakacağım dedi, bak içinden geldi yengenin.
Neyse halim çıksın falim.
Avukat çok yakışıklı bir adam.
Hoppala. Bize ne canım yakışıklılığından? İşini iyi yapsın yeter.
Tabii ama yakışıklı da. Leyla, içeride ne konuştunuz?
Sizin duyduğunuzdan başka bir şey konuşmadık. Kapıdan ne duyduysanız o.
Bir an önce bitireceksin değil mi kızım şu işi ha?
Bakacağız.
İhsan abi. Yeni numaramı kaydet. Oğuz ben, Oğuz. Evet abi, değiştirdim. Davayla ilgili bir gelişme var mı? Tamam, konuşuruz. Uğrayacağım zaten. Hoşça kal. Bir an önce çıksak şu mahkemeye de ne olacaksa olsa. Kime çakıyorsun?
İpek'e sınav sonucunu söylesin diye okula gitmeyeyim şimdi.
Gitme tabii.